Bir görsel daha vardı, onu da verelim arkadaşlar. Yani okurken e, gerçekten insanın sinirinin bozulmaması elde değil. Çünkü her birimizin yaşlıları, e, yeğenleri, çocukları var. Ve onları ne yapıyoruz? Biz gidiyoruz, geri geldiğinde acil servise götürüyoruz, değil mi? E, bir şekilde müdahale etsinler, onlar, onlar, onların elinde şifa bulsunlar diye. Ama bakın yeni bir bilgi çıktı. Büyük ihtimalle e, bu da cezai yaptırımda söz konusu olacaktır. Bu çete diyormuş ki ölen bir bebekle ilgili aileye eğer iki kat fazla para vermezseniz kimsesizler mezarlığına gömeceğiz diye. Aileyi tehdit etmişler. Bu çete zaten bebeklerini öldürmeleri yetmemiş gibi bir de eğer iki kat fazla para vermezseniz kimsesizler mezarlığına gömeceğiz demişler. Yani bunu konuşulacak bilmiyorum, bir tarafı yok elbette ama bu kadar mı olduk? Yani bilmiyorum, hepimizin her birinin annesi babası, bebeği var, hastası var. Biz nasıl emanet edeceğiz? Burada bir ara verelim e, izninizle. Biraz soluklanalım. Bu konuyu da gündemde tutmaya çalışacağız. Tabii ki yüreğimiz dayanırsa tutacağız.